T B E M Milletvekili aday aday kursuna hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız lütfen tuşlayınız. Dahili numarayı bilmiyorsanız lütfen sıfırı tuşlayınız. Operatörlerimiz size yardımcı olacaktır. Aradığınız numaraya bağlanmak üzeresiniz. Lütfen hattan ayrılmayınız.
Lily leaves kisses on your collar.
T B E M Milletvekili aday aday kursu buyurun. Evet. Hattan ayrılmayın, bağlıyorum.
Her Lily runs when you look away. Lily leaves.
Alo. Buyursunlar efendim. Tabii tabii efendim, dinliyorum. Tabii, tam yerindesiniz efendim. Kesinlikle efendim, üç ayda kesin sonuca ulaştırıyoruz sizi. Amerika'dan birbirinden değerli eğitim görevleri mevcut efendim. Tabii tabii. Milletvekili olamayanlardan ücret talep etmiyoruz. Olanlardansa iki ay peşin ücret alıyoruz efendim. Tabii tabii efendim. Ne zaman isterseniz, dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz efendim. Kesinlikle efendim. Görüşmek dileğiyle aramanızı bekliyoruz. Hoşça kalınız. <laughs>